Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten romantik görüntüler, aşk dolu paylaşımlarla sizlerleyim. Birbirine yakışan ikilinin mükemmel görüntülerini, en son paylaşımlarını bir araya toplayıp sizlere sunacağım. Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan, yeni dizilerde yeniden oyunculuğa devam eden çiftleri kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.